Mudurnu Çatacıklı Hamamı'ndayız. Gördüğünüz gibi binanın iç kısmını gezmek için geldik. Hayırlısı bakalım, bir gezelim. Nasılmış? Evet, kapı tellerle bağlı. Tarihi hamamımızı bir görelim. Evet. Evet, tarihi hamamımızdayız. Çatacıklı Hamamı. Daha önceden de size fotoğraflarını göstermiştim. Şimdi hamamın içindeyiz. Sevgili dostlar. İşte meşhur hamamımız. Burası herhalde soyunma odası gibi bir yermişti. Ama maalesef yıkılmaya yüz tutmuş. Evet. Burası giriş odası. Evet, şöyle görüyorsunuz. Şurada böyle güzel bir, burası herhalde havlu falan koyma yeriymişti. Bahsedilen küçük çeşme bu. Bakın ne güzel çeşme. Burası soyunma odaları. O dönemden bu döneme hala böyle tavan döşemesi, işlemesi halen aynı şekilde duruyor. Şöyle devam edelim. Kim bilir bu basamaklardan kimler gelip geçti. Evet, şöyle burası hamama doğru giden bir tünel olacak. Daha önceden bir ara gelmiştim.
Şu sineği buraya koyalım da kapıyı açık tutalım bari. Tavanları şöyle bakalım. Evet. Maalesef görüldüğü gibi hamamımız atıl vaziyette. Hiç olmasa müze olarak kullanılsa burası yine turist çekebilir. Her taraflar duvarlar gitmiş. Burası hamamın kısmı, iç kısmı. Evet, göbek taşı. Evet. Esas hamam burası. Evet. Yarasalar var. Yarasa geziyor. Evet. Burada sıcak sular akıyor zamanında. Göbek taşı. Burası bir ayrı bölüm. Evet. Şöyle gördüğümüz kadarıyla. Burada da bir ayrı bölüm var. Burası da ateş bölümü herhalde. Evet. Burası suyun ısıtıldığı bölüm olsa gerek. Evet. Buradan devam ediyoruz. Şurada bir bölüm daha var. Burada bu şekilde.
Güzel bir onarım yapılsa görüldüğü gibi hizmete açılabilir. Göbek taşı, evet, çok bakıma ihtiyacı var. Tarihi bir değer. Değerlendirilirse çok güzel olacak. Evet sevgili dostlar. Bugün de tarihi hamamımızın içini gezmiş olduk. İşte buralarda kim bilir kimler zamanında yıkandı. Kimleri gördü. Çok güzel bir çeşmeymişti. Evet. Yani güzel bir onarım yapılabilir burası. Faaliyete geçirilebilir. Yani çok da bir şeyi yok. Elden geçecek. Doğallığıyla korunacak. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederiz herkese. İzlemeye devam edin bizi. Tarihi bir mekanının yanında tarihi bir mekan.